2-1. R ekibi önde. Bir kol Madison'un stafflardan çıkarttılar. Madison tek kaldı orada. Madison tekrar Nova'ların altında ölen player oluyor. 4-1. 4-1.
Sağdan gidin, sağdan gidin. En sağdan gidin.
En sağdan gel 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 gel.
Geldik yedi gibi körler, körler.
Bedo'yu oynattım, Bedo'yu oynattım, hemen sağdan koş önüne.
Sola 60, sola 60 yakın.
En
Bedo 60,
Kal aldı, kal aldı, kaç.
Al kal. Çık tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık.
Hacı'da
Sağ yapış, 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 yapış.
Mono'ya DB 60, Mono'ya DB 60, Mono'ya 60 vur. Hemen 70 de vur, 70 de vur, 70 de vur. Vur vur. Evet,
Bedo kal, Ogi kal var mı?
Yok, yok.
Kloç, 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 kloç.
Ogi kal var mı?
Bir dakika kanka, telefon çalıyor, ben geliyorum, az idare edin beni.
Price hemen 7 al.
Çık Fere bas.
7 al, 7 al, 7 al.
Arkaya gelin, arkaya gelin.
Resti 7'yi aldım.
Arkaya gelin.
Çık geri, geri gel, geri gel, geri gel. Toz bas, dur atla, toz bas, dur atla. Üzerine DB 70 aynen hazır. Vur. 60'da vursana kafasına. Vur 60'da. Vur. Öldü. Geri gel.
Çok iyi, çok iyi.
Kafası kör, kafası kör.
Aldım kal, aldım kal, aldım kal. Direkt kafanda Madison, oyna, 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 Madison, Madison, Madison. Ben de körüm, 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 körüm.
70 60 vurdu kafana.
Stop, stop, kafana 70 vur. 60 da vur. Vur kafana 70, 60. Vur, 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 vur. Restore sil vur.
Levent oradayım.
Vur, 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 vur.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sik anasını bunları gönderin.
Reis içlerine girip kol atabilecek mi? Attı kolunu. Burada artık işin rengi değişecek muhtemelen. Killer kimde kalır bilmiyorum. 7-6 şu an skor. 10 saniyeler. Rehlerden kill birden geliyor. 9-6, 16 seri killer geliyor. Son 50 saniye.
Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Körüz, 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 körüz.
20 saniye
Kafana gel.
Kör attım, hepsi kör, hepsi kör, hepsi kör.
Kör at.
B ekibi kendini dışarı atıyor. 11'e 6. Arkada kalan Hacılayabilmek. TP'si yapıldı. Kayısı şu an target. 5 skor farkı var. Son saniyeler. R ekibi oluyor. R ekibi şu an ilk skorun sahibi oluyor.
Geri gel, geri gel. Tam restoreni sil bak. Sil. Sil restoreni. Dön şimdi oraya 45'lerle yaklaş hazır ileri ileri en ileriye sollu. Yaklaş abicim hazır vur. Hemen 60. Vur vur. Restore sil 70. Vur ölecekler, vur ölecekler, bayılacaklar vur. Vur yanda vur, yanda vur, vur. Koş şimdi Mustafa, koş şimdi Mustafa, koş şimdi Mustafa. Gel.
Körler, körler, hepsi kör, hepsi kör, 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 kör.
Çaktı, çaktı, çaktı. Z, Z, Z değiştir.
Kör.
Sağa çek, sağa çek.
Hemen 60. Direkt 70 vur abi. Ölecekler, ölecekler, bayılacaklar.
Sometimes I think sitting on trains. Every stop I get to, I'm clocking that game. Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Sometimes I think sitting on trains.
Geri gel sonra, geri gel, geri gel, geri gel, öleceksin. Yo, çok iyi aldık.
Everyone's a winner, we're making our fame. Bonafide hustler, making my name. Pirates, skulls and bones, sticks and stones and weed and bombs. Running when we hit 'em, lethal poison for the system. Pirates, skulls and bones, sticks and stones and weed and bombs. Running when we hit 'em, lethal poison for the system. No one on the corner has swagger like us. Hit me on my banner, prepaid wireless. We pack and deliver like UPS trucks. Already going hell, just pumping that gas. No one on the corner has swagger like us. Hit me on my banner, prepaid wireless. We pack and deliver like UPS trucks.
En sola direkt.
Ölme, ölme, ölme.
Aç aç.
Sol kör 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 kör.
Bir kör daha attım sağa.
Aldım kal, kal aldım, kal aldım, kal aldım. Direkt kafanda sol.
Sağdan stop, sağda. Public, public, public.
Public, public, Attım, dön artık.
Public.
Arka Direkt bak, direkt bak, Solda solda Sergen, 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 Sergen.
Attım, kör sana stop. Hepsi kör. Sergen, sağda.
Oyna, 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 oyna.
Öldü, öldü, öldü. Sabera, sabera.
Samara, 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 bırakma, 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 bırakma.
Çekemedim.
Evet.
Yaşa, yaşa.
MIA, third world democracy.
Arkaya gelen bir kol var Rehler. Vapon Fabric stafflardan çıkartıyorlar. Hemen Vaponlardan kol geliyor karşıya. İşlerine bir daha kol geldi Rehlerden. Staff'la kill arıyorlar şu an. Sergeant'ı aradan çıkarttılar. Samera'da sıra bir anda 4 kill birden aldı Rehler.
Nasıl taktiği buradayım? Sahnede bilgi, deneyim, disiplin.
Arif deli oğlum bu.
Ya boş ver abi yuvarla.
Hazır. Vur. Hemen 70. Adım at. Vur şimdi. Geri gel sonra hemen. Öldü.
Ceza, Ceza, ah. Ceza, Ceza. Niet met bitches in zee, alleen met piraten. Mocro Maffia, dat zijn media naam. Iedereen om me heen heeft verstand van zaken. Mijn stad gaat al jaren naar Duitsland blazen. En we doen
Dışarı gel, dışarı gel, dışarı gel. Koş, durma.
Hepsi sıkıyor.
Sakın durma. Çık. Hacı dayıyı aldım. Kayık oyna.
Kayık'ı aldım.
Al die rappers, je kunt je rust pakken. Het is geen eredivisie, dit is Bundesliga. Zag die voorzet en scoorde, we doen geen FIFA. Nelly's, Ramis, profies, alle drie gaan we kraken. Twee duimpjes omhoog, free alle soldaten. Dat zijn krijgsgevangen, soms glijden mannen ook. Doen het niet voor de show, domme niet libido. Koste wat het kost.
Kal al. Kal aldım. Kal aldım. Kafana hadi. Kafana tek
Stop, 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 stop. Ne haber, ne haber?
Atıl atıl atıl.
Kör attım, kör kör kör, hepsi kör.
Atıl atıl.
Hepsi kör, hepsi kör. Öldüm öldüm öldüm, çek.
Alacağım, alacağım, aldım, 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 aldım. Beni al.
Buraya al. Bedo aldım buraya al. Bedo aldım. Uçtum Bedo alma Bedo alma Bedo alma.
Ananı sikim.
1, 2, 3, fuck Polizei. 1, 2, 3.
Aldım, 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 aldım.
Adamların aklını aldık amına.
In een RS6, 4, 5, 6.
Bak fake verdi, atmadı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
M12 bas, M12 bas.
Geri gel, dibe gel, dibe gel, dibe gel, dibe gel, dibe gel. Dibe gel, çık çık çık. 45 vur. Hemen 70. Vur 70 60. Vur 70 60. Vur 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 vur. Restore sil vur, sil vur, sil vur.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Hemen.
En mijn broeder daar bezig, hij kent ze. Audi RS en paarse biljetten. Ich liebe dich Deutschland. Autobahn en ik vlieg 330.
Aldım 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 aldım.
Arkana ben kör düştüm. Açı sağ.
Ben de attım, ben de.
Arkana 45 açı bas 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 vur şimdi. Hemen 70.
Kimde kaldı?
Ben alacağım, ben alacağım.
Vur 70
Kaçırdım, kaçırdım, kaçırdım.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
İçeri. Es, es, es.
Skor farkı 5, son 20 saniye. Ve ekibi oldukça yakın birinciliğe. Maçın bitmesini bekliyoruz. Sonucu bekliyoruz. Ben Nova'lardan var mı? Kill yok. Ve efendim maç sona eriyor.